Uygulanan ambargolar, Türkiye'nin savunma sanayisinin gücüne güç katmaya devam ediyor. Konya'da kuruluan Hedef Arms Defence, şimdi Afrika'nın dört bir yanına silah üretimi gerçekleştiriyor. Yakın bir geçmişe kadar, Türkiye'de çok büyük savunma sanayi şirketlerinin ihracatta öne çıktığını görüyorduk. Ancak son zamanlarda Anadolu'nun farklı köşelerinde hayat bulan Türk firmaları da dünyanın farklı bölgelerinde bayrak göstermemizi sağlıyor. Bu şirketlerden biri olan Hedef Arms Defence, iki bin beş yılında Konya'da üretime başlamış. Zaman içinde önce iç piyasaya ardından Afrika başta olmak üzere farklı coğrafyalara önemli ihracatlar yapmışlar. Bugün çok sayıda ülkenin envanterinde ürünleri bulunsa da hedef yakın gelecekte yeni müjdelere de imza atabilmek. Hedef Arms Defence'in ihracat sorumlusu Sabri Güler, on yıla yakın bir süre iç piyasaya üretim yaptıklarını, iki bin on beş itibariyle de ihracata başladıklarını söyledi. Afrika'nın kendileri için son derece stratejik bir pazar olduğunu belirten Güler, yine bir Türk firması olan The Peak Defense organizasyonda düzenlenen BAMEI iki bin yirmi beşin kendileri adına son derece verimli geçtiğini ifade etti. Yerli ve milli imkanlarla geliştirdikleri silahların halihazırda Mali, Burkina Faso, Nijer başta olmak üzere Afrika'nın farklı ülkelerinde güvenlik güçlerince aktif olarak kullanıldığını da belirtti. Sabri Güler bu noktada ilginç bir parantez de açtı. Sanılanın aksine Afrika ülkelerine savunma sanayi ürünü satabilmenin çok daha zor olduğuna değindi. Bölge şartlarının diğer yerlere göre bir hayli çetin olduğunun altını çizip şöyle devam etti. Afrika'da sıcaklık her zaman çok yüksek. Ülkelerin her yeri kum. Çamuru da eklemek şart. Yani pek de kolay olmayan bir coğrafyaya saat gibi işleyen sistemler satmak zorundasınız. Ürünleriniz buraya tam anlamıyla uyum sağlayabilmeli. Bölgeye sattığımız ürünlerin tamamı gerek üst düzey inceleme heyetlerinden gerek sahada kullanan askerlerden tam not aldı. Afrika'da bir ülke sizin ürününüzü envantere aldığında diğer ülkelerin de dikkatini çekiyorsunuz. Hedef Arms için de süreç şu sıralar böyle işliyor. Yakın gelecekte mevcut paydaşlarımızın yanına farklı ülkeleri de ekleyeceğiz. Türk savunma sanayi ürünlerinin Afrika'daki geleceğinin çok parlak olduğuna yürekten inanıyorum.